Merhaba sevgili örgü sever hanımlar. Tığ İşi Çeyizler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi Türkan Şoray kirpiği olarak bilinen bu güzel modelin anlatım videosunu çekmek için buradayım. Anlatım videosuna geçmeden önce bu modelde gerekli olan malzemelerimiz herhangi bir markanın beğendiğiniz renkte 38-40 beden için 4,5, 42-44 beden için ise 5 adet ipi gerekiyor bu modelde. Ve ben bu modelimizde 8 numara tığ kullanıyorum. Uç kısmı bayağı ince gördüğünüz gibi. Daha naif, daha, daha kibar düşmesini sağlıyor. 2 numara tığla çok kaba oluyor. O şekilde de denedim. Ben 8 numara tığla beğendim. Siz elinize göre bakabilirsiniz. Elinize, zevkinize göre. Bu modelimizi ben Instagram sayfamızda ilk paylaştığım andan itibaren genellikle şu kısmının ön yüzü olduğu düşünülüyor ama bu kısmı yeleğimizin aslında iç kısmı. Şu kısmı da yeleğimizin dış kısmı, yani kullanılacak olan ön yüzü. Türkan Şoray kirpiğine benzeyen kısmı da bu kısım zaten. Aslında ilk ördüğüm zamanlarda bu modeli ilk denediğimde şey düşünmüştüm. Öyle bir birleştirme yapayım ki çift taraflı kullanılabilsin. Yani çünkü şu yüzü de yeleğimizin gayet iyi duruyor. Ters durmuyor çünkü. Hem bu yüzü hem diğer yüzü kullanılabilsin diye düşünmüştüm. Ama ben o şekilde bir tığlama işlemi yapamadım, başaramadım. Eğer ki sizlerden birileri yapar, dener, başarırsa, bana da bildirirse ben de o şekilde denemeye çalışırım. Şimdi gelelim modelimizin anlatımına. Dediğim gibi bu modelde 8 numara tığ kullanıyorum. Angora ip kullanıyorum. Herhangi bir markanın beğendiğiniz renginde. Şöyle bu modeli başlarken ilk etapta yatay trabzanlar yaparak başlıyoruz. Ve bu benim başladığım yine bir müşterimin siparişi. Bu boyut yani 2, 4, 6 adet Türkan Şoray kirpiği yaptığınızda 42-44 beden için oluyor. 38-40 beden için ise 5 kirpik yapıyorum. Sırt kısmını 10 kirpik yapıyorum. Şu an bu başlayacağımız model 40 model ve sayılar 42-44 beden için geçerli.
Ben burada ön hazırlık olarak sizlere videomu uzatmamak için ön hazırlık olarak alt kısmını başladım. Şu kısımdan 16-17 tane zincir çekiyorsunuz ve ilk sıramızda zincirin üzerine 12 adet trabzan, tığımızın başını bir dolayıp 3 defa da alarak 12 adet trabzan yapıyoruz. Sonrasında kenar kısmında 3 veya 4 zincir çekerek elinize göre üstüne dönüp dönüp bu şekilde 1, 2, 3, 4 sıra olarak ilerliyoruz ve toplamda 42-44 beden için 39 sıra yatay trabzan yapıyoruz. Ben 12'li yapıyorum trabzanlarımızı. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayarak 12'li trabzan yapıyorum. 39. sırayı tamamladığımızda benim elime göre 8 numara tığ kullandığım ve ipi sıkı çektiğim için 4 tane zincir çekiyorum. Bu kenar kısımlarında siz elinize göre 3 tane de çekebilirsiniz. Bir de bu yeleğimizin sol ön kısmı, şöyle düşünün. Şurası sol ön kısmı olacak. Bu da sağ ön kısmı olacak. Bu kısmı başlarken şu ön şerit kısmından başlamıştım. Yani yatay 3 sıra trabzanın üzerine 10 tane trabzan yaparak, yani şu şerit mesela şöyle düşünün bunu. Şu şeritleri yaptım. Buradan modelimizi koymaya başladığımız sırada şu kısmı yaparak başladım ve kirpiklerimizi yapmaya başladım. Ama şu an size göstereceğim modelde şu kısmı yaparak başlayacağım ki 2 adet farklı ön parçamız olsun. Diğer türlü yine şunu yaparak başlarsak bir tane daha bundan olmuş olur. Yani biz 2 tane sağ ve sol ön kısım olması için şuradan şöyle göstereyim. Burada şu kısmı yaparak başlamayacağız. Şu kısmı yaparak başlayacağız. Bütün yeleklerde mantık, tığ işi bütün yeleklerde mantık o şekilde aslında. Birinde şerit kısmını yaparak modeli koymaya başlıyoruz. Diğerinde şu kenar kısmını yaparak başlıyoruz. Diğer modellerimde de söylemiştim. Şimdi gelelim modelimizi yapmaya. Tığımızın başına bir adet doluyorum. Şu bir adet bir sıra trabzanın şuradaki bir trabzanı yuva olarak kullanıyorum ve 3 defa da alarak bir trabzan yapıyorum. Yine tığımızın başında doluyorum. Bu defa şu yuva gibi olan yere batarak bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde üçlü bir trabzan yapıyorum. İlk modeli başladığınız sırada şu trabzanlar, bakın şu trabzanlar açık duruyor gibi olabilir, bozuk duruyor gibi olabilir. Üst sıraları ördükçe düzelecektir. Ona takılmayın. Onu söylemiş olayım. Burada 2 adet zincir çekiyorum kenar kısmında. Tığımın başını doluyorum. 1 2 sıra trabzanlı yere atlıyorum. 3. trabzanın iç kısmından şu yine bir trabzanı yuva olarak kullanıyorum. Buraya kirpiklerimizi yapmaya başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İpimizi alıyoruz. 1. Tığımızın başını doluyorum. Yine aynı yerden. 2. Tığımızın başını doluyoruz. Yine aynı yerden 3. 3 defa da alarak ve bu şekilde ipimizi içinden, bu aldığımız ilmeklerin içerisinden geçirerek bir fıstık yapıyoruz. İnce bir fıstık oluyor bu. Çünkü toplamda buraya 6 tane fıstık yapacağız. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Şu kısma bakın. Şöyle tığımızı geçiriyorum. Buradan ipimizi alıyorum. Bu şekilde kirpik kısmını yapıyoruz. Bir adet zincir, tığımızın başını doluyorum. Yine aynı yere bir ilmek, 2 ilmek, 3 ilmek. Bir fıstık daha yaptık. Hemen 5 zincir. Şu kısma batıyoruz yine. Bir zincir, tığımızın başını doladık. Aynı yere 1, 2, 3 ilmekten bir fıstık yapıp üçledik. Hemen 5 zincir. Şu kısma bakın, herhangi bir yere falan değil, şöyle boşluktan tığımızı geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz. Tepe kısmından bu şekilde topluyoruz. 3, bir zincir. Burayı 6 adet 3 ilmekten 6 adet fıstık yapıyorum. Aralarında birer tane zincir çekerek ve tepelerine de 5 zincir çekip kirpik kısmını yapıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 5 oldu. 5 zincir. 2, 4, 5. Bir zincir çektik. Sonuncu fıstığımızı da yapıyoruz.
5 zincir bu şekilde. Burada bir zincir çekiyorum yine. Tığımızın başında doluyorum. 1 2 sıra trabzan atlayıp 3. trabzanın şu kısmına bakın şöyle. Şu kısmına batıyorum. Bir dolayıp tığımızın başını doladık. 2 ve şu kısmına. Böyle aralarına üçlü trabzandan şu dikey şeritleri yapacağız. Bunlar o kısımlar. Bir zincir, tığımızın başını doladık. 1 2 sıra trabzan atladık. 3. trabzanın tepesine bu şekilde, tepesine değil içinden fıstık yaptık. 5 adet zincirimizi çekiyoruz. Bir zincir, 3 ilmekten bir fıstık, 5 zincir, bir zincir, 3. fıstığımızı da yapıyorum şu an. Bir zincir. Buradan sonrası modelimiz bu şekilde devam ediyor. Evet, 6 adet fıstığımızı yine yaptık. Bir zincirimizi çektik. Tığımızın başını doladık. 2 sıra trabzan atlıyoruz. 3. sıra trabzanımızın şu tepe kısmı bakın. Trabzanın içi değil. Trabzanın tepe kısmına birinci trabzanımızı yapıyoruz. Tığımızın başını doladık. Trabzanın içine yapıyoruz. Yine başını aldık. Bu defa diğer tepesine. Bu şekilde yapıyoruz ki trabzanlar dalgalanmasın, kaymasın. Ben bu şekilde sıranın başına geldiğim zaman videomu devam ettireceğim inşallah. Hemen yapıp geliyorum.
Evet, bu kısma kadar ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi 39 sıra tamamlamıştık trabzanlarımızı. Kenar kısmından ilk olarak 3 adet trabzan yaparak başladık ve kirpik kısımlarından 42-44 beden için 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet kirpiğimizi yaptık. Şimdi burada şu şekilde devam ediyoruz. 2 adet kirpiğimizi tamamladıktan sonra 2 adet zincir çektim. Bu detayı da söyleyeyim. Şu kenar kısmı ve şu kenar kısımlarında 2, ama onun dışında şurada 1, şurada 1, şurada 1, şurada 1, yani buralarda bir zincir çekiyorsunuz. Sadece yani şuralarda ve kirpiklerin arasında 1, sadece şu kısım ve şu kısımda, yani burada şerit yapacağımız artık şu şeridi yapacağız. O kısımda 2 adet zincir çekiyoruz. O da yeleğimizin toplamaması için ben o şekilde yapıyorum. O da bir püf noktasıdır. Bunu da belirtmek istedim. 2 adet zincirimizi çektik. Tığımızın başını doladık. 1 2 sıra trabzanımızı yine atlıyoruz. Şuradan şu tepe kısımdan bir adet 3 defa da alarak trabzan yapıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Şu trabzanın iç kısmına bir trabzan daha yapıyoruz. 2. Tığımızın başını doluyoruz. Bir trabzan daha. 3. Tığımızın başını doluyoruz. Bu defa şu kısmı. Bakın şu trabzanın tepe kısmı gibi olan yerler var ya, oraya. 4. Tığımızın başını doladık. Şu kısmı içine gizlemek istiyorum. Şu yine trabzanın içerisinden ne yaptık? 5. Tığımızın başını doladık. 6. Tığımızın başını doladık. Şu kısım bu defa. Yani 2 tane şu trabzanların içine, birer tane şu tepelere. 7. Yine tığımızın başını doladık. Şu trabzanın içine bu defa. 8. Bir tane daha. 9. Bir tane daha şuraya. 10 tane yaparak kenar şerit kısmını yaptık. Burası birazcık değişik oldu. Hemen düzeltiyorum. Orası olmadı. Şöyle.
Şimdi oldu. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Dediğim gibi bu yeleğimizin sol ön parçası. Onda şu kısmı yaparak başlıyorsunuz. Kirpiklerimizi koyup son kısmında da şu 3 adet trabzanı. Sağ ön kısmını oluşturmak içinse buradan yaparak başladık. Kirpiklerimizi koyduk. Şerit kısmını yaptık. Şu şekilde düşünün. Şimdi üst sırayı yapınca burası da karşı taraf gibi olacak. Şimdi hemen 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Pardon, burada 5 tane çekiyorum. Şu şeyde 4 çekiyorum. Burada 5 çekiyorum. Çünkü burada tığımızın başını 2 doluyorum ve bu sırada trabzanlarımızı birini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir şeklinde alarak 4 defa da alıyorum. Tığımın başını 2 defa doluyorum. Bakın birini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir bu şekilde alarak trabzanlar yapıyorum. Yani bir sıra üçlü trabzan, tek dolayıp üçlü trabzan. Yani şu kirpikleri yaptığımız sırada tığımızın başına bir dolayıp 3 defa da alarak yapıyoruz trabzanlarımızı. Bu sıramızda yani birazdan zincir çekeceğiz, kirpiklerimizi yapacağımız yuvaları yapacağız. Bu sıramızda da 2 dolayıp 4 defa da alarak yapıyoruz trabzanlarımızı. Bu şekilde. Burada hemen 6 adet zincir çekiyorum. Bakın şu 1 2 kirpiği atlıyoruz. Şöyle 1 ve 2. kirpiği atlıyoruz. Şu tığımızı tersinden bakın. Buradan değil. Şu alt kısmından geçiriyoruz. Üçüncü kirpiğimizin üstünden sanki şey gibi iğneyle hani şey yaparsınız ya, tel atarsınız ya, onun gibi düşünün. Bakın. Tığımızı alttan geçirdik. Üçüncü kirpiğin üzerinden arka tarafa geçirdik. Şöyle. Şöyle arka tarafa geçirdik. İpimizi alıyorum oradan ve böyle kapatıyorum. Bakın. Arka taraftan örmüş oluyoruz. 4 tane zincir çekiyorum. Dördüncü kirpimizin yine arka taraf kısmından şöyle ve üst kısmından yine arka tarafa geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz. Oradan bu şekilde çekiyoruz.
Böyle topluyoruz. Burada bir yuva oluştu bakın. Bir sonraki sırada buraya kirpiklerimizi yapacağız. 6 adet zincir çekiyorum. Tığımın başını 2 defa doluyorum. Şu 3 tane trabzanları yine birini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir şeklinde 4 defa da alarak yapıyorum. Hemen 6 adet zincir. 1 ve 2. kirpiğimizi atlıyoruz. Bakın 1 ve 2. kirpiğimizi atlıyoruz. Üçüncü ikinci kirpikten sonraki boşluk aslında bakın. İkinci kirpikten sonraki boşluk bakın. Birinci boşluk. Şurası birinci boşluk, ikinci boşluk. Ama bu alttan geçiriyorsunuz. Üçüncü kirpiğin üstünden de arka tarafa geçirip ipimizi alıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Böyle. 4 tane zincir. Yine buradan üçüncü kirpikten sonraki bu boşluktan şöyle görüntüyü yakınlaştırınca netleşir gibi geliyor ama görüntü daha da bozuluyor. O yüzden biraz uzaktan göstereceğim. Bakın. Şu şekilde üçüncü kirpiğimizin üzerinden arka tarafa geçirip buradan ipi alıyorum. Bakın şöyle ipimizi buradan geçiriyoruz. Bu şekilde yuvamızı oluşturuyoruz. 6 adet zincir. Tığımızın başını 2 kez doluyorum ve 4 defa da alarak ara trabzan kısımlarını yapıyoruz. 6 adet zincir. İkinci kirpikten sonraki boşluğun şöyle netleşsin istiyorum görüntü. Bakın ikinci kirpikten sonraki boşluktan alt taraftan tığımı geçiriyorum. Üçüncü kirpiğin tepesinden yandaki boşluktan şöyle ipim arkada kalıyor. Bakın öne değil. İpim arkada. Onu oradan alıyorum. Bu şekilde geçiriyorum ve oraya tutturuyorum. 4 tane zincir. Yine bu şekilde hemen 6 zincir. Tığımızın başını 2 doladık. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlıyoruz. Birazdan 3. sırada görüşelim.
Evet, ikinci sıramızı da tamamlayıp geldim. Üçüncü sıramız için 4 adet zincirimizi çektim. Bu sıramızda dediğim gibi tığımızın başını bir doluyoruz. Kirpiklerimizi yaptığımız sırada tığımızın başını bir dolayıp 3 defa da alarak yapıyoruz trabzanlarımızı. Ve biraz önce söylediğim gibi şu kenar kısımlarında 2 zincir çekiyoruz. 2 adet zincirimizi çektim. Tığımın başını doladım. Şu kısım bakın biraz önce 4 zincir çekerek oluşturduğumuz tersten tersten yuva kısmı. Bu kısma bu şekilde ipimizi alıp bir tığımızın başını doladık. 2, 3 şeklinde yine kirpik için her bir fıstığımızı yapıyoruz. 5 zincir fıstığımızın tepesine kapatıyoruz. Bir adet zincir tığımızın başını doladık. Fıstık biraz bozuk oldu. Onu hemen sökmek istiyorum. Şöyle. Burada dikkat etmek önemli. Fıstıkların katını çektiğinizde falan kötü duruyor. Hemen düzeltiyorum ben. 1, 2, 3. Bu şekilde yuvaya, bir önceki sırada yapmış olduğumuz yuvaya fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir zincir. Yine aynı yuvaya 1, 2, 3 defada alarak bir fıstık yapıyoruz. 5 zincir tepesine kapatıyoruz. Bir zincir, bakın bir önceki sırada yaptığımız şu trabzanın iç kısmına yaptığımız mantıkla aynı mantık. Tığımızın başını doluyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dördüncü fıstığımızı da yaptık. Kirpiğimizi daha doğrusu. Kirpikten önce fıstık yaptığımız için 1, 2, 3, 5. kısmı da yapıyoruz. Bir adet zincir ve son kirpiğimizi de bu şekilde yapıyoruz. 5 zincirle tepesini kapatıyorum. Burada bir zincir, tığımızın başında doluyoruz. 3 adet trabzan.
Bu şekilde modelimiz bir sıra zincir, bir sıra kirpik şeklinde devam ediyor. Ben bu videomuzda 42-44 beden ölçülerini verdim. Şu an için 38-40 beden sayıları aklımda yok. Ördüğüm bütün modellerin sayılarını aklımda tutamıyorum. Not defterimde yazıyor ama inşallah bir sonraki siparişimde de onu anlatırım. Şurada hemen bir zincir çekip tekrar şu yuvayı göstermek istiyorum. Bu yuvaya yapıyoruz. Bakın. İkinci sırada oluşturduğumuz bu şekilde modelimiz aynı tekrarlama olarak devam ediyor. Yapacak, örecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Geri dönüşleriniz, beğeniniz, yorumunuz, takibiniz benim için önemli. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda bu modelin yaka ve koltuk kesimini anlatacağım. Dediğim gibi koltuk kısmına kadar ben 24 sıra kirpik yapıyorum. Yani şu şekilde düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra kirpik yapmışız. Bu kirpikleri 24'e tamamlıyorum. 24. sıradan itibaren koltuk ve yaka kesimi yapacağız. Bir sonraki videomuz olacak. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.